Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Yepyeni ve güzel bir sohbet videosuyla daha karşınızdayız. Yepyeni ve güzel bir sohbet videomuza daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Bugün sizlerle birlikte bu hafta sonu pazar akşamı saat 19'da oynanacak olan Trendyol 2023-2024 sezonu 36. hafta mücadelesi olan ve artık kader haftası dediğimiz şampiyonluğun belki de belli olacağı bir hafta olan VavaCars Fatih Karagümrük Galatasaray mücadelesini özel olarak değerlendireceğiz, konuşacağız ve yorumlayacağız. Biliyorsunuz Galatasaray futbol takımı son oynadığı mücadelede EMS Yapı Sivasspor'u sevgili izleyiciler kendi evinde 6-1 mağlup etti. Icardi 2 gol, Mertens 2 gol ve Ziyech 2 golle maçın yıldızları oldu. Galatasaray gol oldu, yağdı adeta. Muhteşem bir mücadele, muhteşem bir skor. Bir tane verilmeyen penaltı ve bir tane verilmeyen golümüze rağmen 6-1'lik muhteşem, unutulmaz tarihi bir galibiyet aldık. Gerçekten Galatasaray Mayıs aylarını çok seviyor. Mayıslar bizimdir mottosunu boşuna söylemiyoruz. Tabii ki de bakıldığı zaman Galatasaray adına yine çok kritik bir hafta. Artık şampiyonluğun belki de belli olacağı ve şampiyonluğun düğümünün çözüleceği bir mücadele ve hafta olabilir bu hafta. En kötü ihtimal şampiyonluk derbi maçına kalacak. Tabii ki de Fenerbahçe Konya'da berabere kalarak artık şampiyonluk yarışını iyice zora soktu. Zaten şampiyonluk yarışında işi zordu. Daha da zor oldu. Galatasaray adına büyük bir avantaj var. 6 puanlık bir avantajımız var. VavaCars Fatih Karagümrük maçını kazanırsak, Fenerbahçe de kendi evinde Kayserispor'la berabere kalır veya mağlup olursa Galatasaray bu hafta şampiyon oluyor. Eğer Fenerbahçe kazanır, Galatasaray da bu hafta kazanırsa şampiyonluk derbi maçında belli olacak ki derbi maçında da ben kapalı gişe mücadelenin oynanacağını düşünüyorum. En az 55 bin, yani bütün stadyumun full dolu olarak kapalı gişe bir mücadele oynanacağını düşünüyorum ki hele şampiyonluk maçı derbiye kalırsa yani o maçı düşünmek bile istemiyorum. O maçın atmosferi, o maçın oynanacağı gün yani hakikaten bayram yeri olacak diyebiliriz Rams Park için eğer derbiye kalırsa mücadele, ama Galatasaray işi derbiye bırakmak istemiyor.
Ve 3 mücadelesinde kazanıp 96 olan puanını 99'a ve bununla birlikte alacağı 3 mücadeledeki 3 galibiyetle birlikte ligi 105 puanla şampiyon olarak tamamlamak istiyor. Tarihi rekorlar Galatasaray'da: en çok gol atan takım Galatasaray, en az gol yiyen takım Galatasaray. Ardından ligde en çok puanı toplayan takım Galatasaray. Gol krallığında zirvede olan yine Galatasaray futbol takımımızın Arjantinli süper yıldızı Mauro Emanuel Icardi 23 golle Edin Dzeko'yu 3 golle geride bıraktı. Yani istatistiklere baktığımızda istatistikler Galatasaray'ın aslında şampiyon olduğunu gösteriyor ama maalesef tescillenmedi. Yani bu gerçek anlamda tescillenmediği için şu an itibariyle Galatasaray şampiyon oldu diyemiyoruz. Ama Karagümrük'ü yenersek, Fenerbahçe'de bu hafta Kayserispor maçında tökezler, işte berabere kalır veya mağlup olursa, ben mağlup olacağını düşünmüyorum ama en azından bir berabere kalırsa, Kayserispor Konyaspor gibi direnirse, ki Konyaspor gerçekten çok kötü top oynadı ama ona rağmen maçı mucizevi bir şekilde berabere bitirmeyi tamamladı. Yani Fenerbahçe aslında bir puanı değil 3 puan hak etmişti ama futbol işte bu, gol olmayınca da olmuyor. Top da sizi sevecek. Fenerbahçe o gün futbol anlamında topun sevmediğini söyleyebiliriz ki bir tane de Konyaspor'un golü iptal edildi. Yani o kadar kötü oynayan Konyaspor 90. dakikada belki de ilk isabetli şutunla orada Endo biraz daha akıllı olsa, orada akıllı davransa, offside pozisyonda olmasa belki de bugün daha farklı şeylerde konuşuyor olabilirdik. Neyse olsun, önemli değil. Ama biz yine şampiyon olacağımıza her halükarda taraftar olarak inanıyoruz. Artık ipler tamamen Galatasaray'ın elinde. Yani Galatasaray'ın iki maçı üst üste kaybetmesi gerekecek. Fenerbahçe'nin 3 maçı kazanması gerekecek. Artı bir de Vavacars Fatih Karagümrük maçını da Galatasaray'ın kaybetmesini bekleyecek ki böyle bir durum söz konusu değil. Yani şu anda Galatasaray'da neşe, moraller, her şey pozitif anlamda yerinde. O yüzden dolayı sakat ve cezalı oyuncumuz da yok. Yani Galatasaray'da her şey muazzam bir şekilde tıkır tıkır işliyor diyebiliriz. Vavacars Fatih Karagümrük mücadelesi bizler açısından Galatasaray tarihinin en önemli mücadelesi olacak. Artık Okan Buruk'la ikinci şampiyonluğumuza çok yakınız. Az bir süre kaldı artık, biliyorum taraftarımız bu şampiyonluğu çok istiyor.
Arzuluyor. Galatasaray gerçekten yani 96 puanla düşünün. Bir öğrenci 96 puan alsa o sınavı kazanır yani. Kazanmama ihtimali %1 veya 2'dir yani. 96 puan alıp da 100 üzerinden sınavı kazanmayan ben bir öğrenci göremedim yani. O yüzden dolayı Galatasaray'ın 96 puan alıp da buradan şampiyonluğu vermesi demek yani eğer şampiyonluğu verirse bizim oyuncular kendini yani Boğaziçi Köprüsü'nden nereye? Boğaziçi Köprüsü'nden atsınlar yani, mecazi anlamda diyorum. Tabii ki de Galatasaray buradan şampiyonluğu vermez ama böyle düşüncede olan Fenerbahçeliler var. Hala da umudunu ve ümidini koruyan Fenerbahçeliler var. Tamam, anlıyorum. Umutlanıyorsunuz. Çok iyi bir puan topladınız. Aslında Fenerbahçe'de başarılı bir sezon geçirdi ama yani yapmış olduğu İsmail Kartal'ın saçma sapan hatalarıyla şampiyonluğu Galatasaray'a verdiniz. Artık bunu kabul edin. Fenerbahçeli oyuncular da son mücadelede çok panik bir futbol oynadı. Ne yaptıklarının farkında değildi. Yani o yüzden dolayı ben Galatasaray şampiyon oldu diyorum artık. Peki Vavacars Fatih Karagümrük mücadelesine geçelim. Mücadele nasıl olur? Galatasaray mücadeleden nasıl bir sonuç alır? Mücadelede kaç gol olur? Galatasaray bu hafta şampiyon olur mu? Yoksa şampiyonluk derbiye mi kalır? Bunları konuşalım. Tabii ki de ben Galatasaray'ın iyi bir futbol oynayacağını, yine bol gollü, keyifli bir mücadele bekliyorum. Ha, geçen haftaki gibi 6 gol olur mu bilmiyorum ama ben yine bir Hakim Ziyech, Icardi ve Mertens'ten goller bekliyorum. Yani bu muhteşem üçlüden yine muhteşem goller bekliyorum. Her zaman olduğu gibi. Geçen hafta beni şaşırtmadılar. Hatta 5 farkla kazandık. Ben en az 4 fark atarız demiştim. 4-0 demiştim. Galatasaray 6-1 kazandı. Hatta yani 6 fark atmıştık ama bir golümüz de iptal edildi. Hatta bir penaltımız da, net penaltımız da verilmedi. Ona rağmen 6-1'lik bir skor. Muhteşem bir galibiyet. Peki benim skor tahminim kendi adıma en kötü ihtimal bir 3 gol atarız diye düşünüyorum. 3-0. En az 3 fark bekliyorum. Gol yiyeceğimizi yine tahmin etmiyorum ama bu Galatasaray bazenleri belli olmuyor. Savunmamız basit bir hata yapabiliyor. Sivas maçında olduğu gibi. Hele ki bir tane Manay'ın offside'dan attığı gol var. Yani orada o pozisyonu vermememiz lazım 4-1 iken. Lafın kısası sevgili izleyiciler, ben Galatasaray'ın 3-0 net kazanacağını, gollerinde Icardi, Mertens ve Ziyech'ten geleceğini düşünüyorum. Gol beklentilerim ve golleri atacak oyuncular hakkındaki Düşüncelerim bu şekilde, keyifli bir mücadele bekliyorum ve Galatasaray'ın bu hafta artık şampiyonluğunu ilan etmesini, 99 puanla ilan etmesini temenni ediyorum. Bu benim kendi temennim ama bu hafta neler olur bilmiyorum. Çünkü maçlar aynı saatte oynanacak. Pazar akşamı bildiğim kadarıyla 9 karşılaşma aynı saatte hem ligde küme düşme hattını ilgilendiren hem de şampiyonluk yarışını yakından ilgilendiren nefes kesen bir pazar akşamı olacağını şimdiden söyleyebilirim ki bu hafta artık dananın kuyruğunun belki de kopacağı bir hafta olacak. O yüzden dolayı Galatasaray'ımıza canı gönülden ve yürekten başarılar diliyorum şampiyonluk yolundaki bu çok kritik mücadelemizde. Peki son olarak Sivasspor maçını da konuşalım, öyle tamamlayalım. Sivasspor maçında ben Galatasaray'ı gerçekten çok iyi buldum. Özellikle Ziyech'in attığı goller mükemmeldi. Özellikle ikinci golü yine ceza sahası dışından yine mükemmel bir gol. Yani 6 golün 5'ini ceza sahası dışından atmış bir Hakim Ziyech'ten bahsediyoruz. Gerçekten muhteşem goller atıyor. Attığı zaman taraftarını coşturuyor adeta. Zaten Icardi'ye diyecek bir lafım veya sözüm yok. Adam hat-trick yapmıştı. Hakem sağ olsun Icardi'nin hat-trick'ini yedi. Bir tane golünü iptal etti ama yine Icardi durmadı. Yine attı, duble yaptı. Zaten Icardi'den her maç artık gol bekliyoruz. Çünkü Icardi açıldığı zaman kolay kolay bırakmıyor ve bu zirveyi de bırakmadı. Gol krallığı zirvesini de geriden gelerek Edin Dzeko'yu geride bıraktı ve Edin Dzeko'yu 3 gol fazlasıyla geçmiş oldu. Dediğim gibi bakalım neler olacak göreceğiz. Yani Hakim Ziyech zaten Mertens'e söyleyecek bir şeyim yok. Muhteşem işler yapıyor. Yaşının yapamayacağı, yani onun yaşında olan insanlar Mertens kadar koşmaz ama Mertens sanki genç oyuncuymuş gibi, 23 yaşındaymış gibi çok inanılmaz bir efor sarf ediyor. İnanılmaz bir eforla, inanılmaz bir istek ve arzuyla, inanılmaz bir hırsla oynuyor. Hakikaten çok sevdiğim oyunculardan bir tanesi. Oğlu da çok böyle güldüren, yüzü gülen bir çocuk Ciro Mertens. Ona da inşallah bundan sonraki hayatında Allah uzun ömürler versin. Belki de bir gün Ciro Mertens'i de Galatasaray'da izlemek nasip olur. Tabii ki de bilemeyiz. Bu zamanın getireceği bir durum. Dediğim gibi yani Galatasaray çok güzel oynadı. Güzel mücadele etti. Hak ettiği bir galibiyet aldı. Herkesin Sivasspor daha farklı oynayacak, Sivasspor zor bir takım demesine rağmen Galatasaray çok iyi hazırlanmış maça, çok iyi motive olmuş. Zaten biz motivasyonumuzu ve konsantrasyonumuzu sağladığımız zaman, hele ki Mayıs ayına girdiğimizde Galatasaray takımı atağa kalkıyor adeta. Yani bir arabanın vitesini birden 5'e alırsın, araba bir anda hızlanır uçar ya. Aynı Galatasaray'da o duruma geliyor.
Mayıs ayı bizlerin ayı. Mayıs ayı Galatasaray'ın ayı. Mayıslar bizimdir. Tarihe yazdık Kupa Bey'i Galatasaray diye Galatasaray taraftarı boşuna söylemiyor. Boşuna söylediğimiz bir söz değil. Çünkü biz Mayıs aylarında şampiyon olan bir takımız. Ve Mayıs ayı geldiğinde Galatasaray her zaman farklı olur ve farklı oynar. Bunu da Sivasspor maçında gösterdi. Vavacars Fatih Karagümrük maçında da göstereceğini, en kötü ihtimalle bu hafta olmasa bile gelecek hafta Fenerbahçe'yi zaten ben arenada kesinlikle yeneceğimizi düşünüyorum. Sivasspor'a 6 tane gol atan ve en sonki Fenerbahçe'nin ruh halini gördükten sonra Rams Park'ta Fenerbahçe'ye neler yapar düşünmek bile istemiyorum. Ki düşündüğüm zaman çok mutlu oluyorum ama onu Fenerbahçe derbisine saklayalım. Tabii ki de en kötü ihtimal Fenerbahçe derbisinde şampiyon olacağız. O yüzden dolayı bu hafta olmasa bile haftaya şampiyonluğumuzu ilan edebiliriz. O yüzden dolayı Galatasaray taraftarı bu hafta Fenerbahçe kazandı diye üzülmesin. Çünkü gelecek hafta bize gelecekler. İlla ki bir yerde şampiyon olacağız. Ya bu hafta ya gelecek hafta ama inşallah bu hafta oluruz diyelim. Ve videomuzu tamamlayalım. Kendinize çok iyi bakın. Böyle güzel ve özel Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalımda Galatasaray videolarının Galatasaray Trendyol 2023-2024 sezonu sohbet videolarının devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yepyeni ve güzel 2023-2024 sezonu Galatasaray futbol takımımızın maçlarına özel maçlarından önce değerlendirme sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle hayırlı günler ve de hayırlı cumalar diliyorum. Bütün Müslüman aleminin Cuma günü mübarek olsun. İnşallah Rabbim nice mutlu, sağlıklı, huzurlu ve ibadetli bir şekilde Cuma günleri çıkabilmeyi biz Müslüman kullarına nasip eylesin. Bu video pazar günü Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalımda olacak. Bu videoyu erken çekmek istedik. Pazar gününden itibaren izleyebilir. Sizler de Vavacars Fatih Karagümrük maçının skor tahminlerinizi yorumlar ve görüşler kısmına maç hakkındaki değerlendirmelerinizi yazabilirsiniz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın sevgili izleyiciler. Hoşçakalın.